Peki o darbeci kadın pilot ifadesinde neler söyledi hemen öğrenelim. Kerim Ulak haber merkezimizde bekliyor bizi.
Evet Hilal, on beş Temmuz akşamı yaşanan darbe girişimi sırasında İstanbul semalarında, özellikle İstanbul Atatürk Havalimanı üzerinde uçan e, uçaklar, savaş uçakları, F on altılar ve İstanbul Vodafone Arena olmak üzere birçok noktaya inen helikopterler uzun süre konuşulmuştu. Tabii bu helikopter ve uçakları kullanan isimlerle ilgili ortaya atılan isimler vardı. Bunlardan biri de en önemlisi de Kerime Yıldırım Kumaş. Ee, o gün on beş Temmuz akşamı İstanbul'da, İstanbul semalarında helikopter kullanan bu e, darbeci subayın ifadelerine, Yalova'da e, savcılık ifadelerine Ahaber olarak, A T V olarak ilk kez ulaştık ve verdiği ifadeyi ben e, okumak istiyorum. E, Kerime Yıldırım Kumaş'ın ifadesi aynen şöyle: iki bin sekiz yılında İzmir Çiğli'de pilot eğitimini tamamladıktan sonra helikopter pilotu olarak Konya üçüncü Anajet Üst Komutanlığı'nda göreve başladığını söylüyor Kerime Yıldırım. Daha sonra iki bin on iki yılında Hava Harp Okulu beşinci Filo Komutanlığı'na atandığını ve Hava Harp Okulu Öğrenci Alay Komutanı Hüseyin Ergezen ve beşinci Filo Komutanı Yusuf Yenihayat'ın talimatları doğrultusunda on beş Temmuz akşamı kullanmış olduğu U H bir tipi helikopterle İstanbul semalarında üç sorti yaptığını söylüyor Kerime Yıldırım. Ayrıca Hüseyin Ergezen'in talimatıyla T R T binasına gittiği, Yusuf Yenihayat'ın talimatıyla da bir grup askeri öğrenciyi Beşiktaş Vodafone Arena stadına indirdiği, yine Albay Ercan Korhan'ın talimatıyla Atatürk Havalimanı'na gittiği, daha sonra Boğaz Köprüsü'nde mahsur kalan darbeci askerleri almak için görevlendirildiği, burada helikopterinin isabet aldığı ve buna rağmen köprüye iniş yaptığı, bölgeye iniş yaparak askeri e, cuntacıları aldığını itiraf ediyor. Keza FETÖ terör örgütünün yapmış olduğu bu darbe girişimini sonradan anlayabildiğini, ancak talimatlara uymaya devam ettiğini söylüyor Kerime Yıldırım. E, terör, terör örgütüyle de bugüne kadar herhangi bir bağlantısının olmadığını kendisi söylüyor. Keza Yalova'ya iniyor helikopter isabeti aldıktan sonra Yalova'da Kerime Yıldırım Kumaş yakalandı. Tabii Yalova çok önemli bir nokta. Çünkü Hava Harp Okulu'ndan yaklaşık yedi yüz öğrenci darbe girişiminden önce Yalova'ya götürülüyor ve Kerime Yıldırım Kumaş başta olmak üzere birçok helikopter pilotu o öğrencileri helikopterle İstanbul'a getiriyor. Kerime Yıldırım Kumaş sadece kendisi yüz öğrenciyi İstanbul'a taşıyor. Diğer öğrenciler ise otobüslerle İstanbul'a getirilirken yolda engelleniyorlar ve darbe girişiminin büyümesi önleniyor. Evet, Ahaber A T V farkıyla ilk kez Kerime Yıldırım Kumaş'ın yapmış olduğu ifadeleri ekranlarınıza getirdik. Detaylarla yine tekrar birlikte olacağız.